World Soccer Champs'in yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber farklı bir deneyle yine karşınızdayım. Bugün Haaland'ı çıkarıp yerine Valencia'yı koysaydık Valencia sezonda kaç gol atardı ve ne yapardı onu göreceğiz. Yani kısaca Valencia zaten biliyorsunuz şu anda altın ayakkabı ödülünde Haaland ile yarışıyor. Tabii birkaç futbolcu daha var ama yani onunla ikisi kıyaslanıyor. Ha, Valencia prime sezonu yaşanıyor. Haaland da prime sezonu. Açıkçası onu deneyeceğiz bugün bakalım. Haaland'ı gönderdik. City'ye Valencia'yı koyduk. Valencia City'de olsaydı kaç gol atardı? Asıl konumuz bu arkadaşlar. Ve Ballon d'Or'u kaldırabilir miydi? E, bu reytingli normalde kaldıramaz ama normalde kaldırabilecek bir performansı sergileyecek mi? Bunu birazdan göreceğiz. üç beş iki taktiğini aldım. Gerçekteki taktiğe uygun olmasını e, özen göstermeye çalıştım. Alvarez belki orada olmayabilirdi. Onun yerine Silva olabilir aslında ama Alvarez takılsın arkadaşlar. Süper Kupa finaliyle başlayacağız ama bölüme başlamadan arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olursanız ve videoya like atarak destek olursanız gerçekten çok çok sevinirim. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. bin abonede de beş yüz T L'lik Play Store çekiliş kodumuz var. Haberiniz olsun. İlk defa izleyenler için de onu da söylemiş olalım. Evet. Fazla uzatmıyoruz. Başlayabiliriz arkadaşlar. Süper Kupa finali, evet. Valencia golle başladı. Liverpool'u üç sıfır yeniyoruz. Valencia'nın da golü var. Kupayla başladı Valencia. İşte bu kadar. Bakalım kaç kupa kaldıracak sezon boyunca. Şampiyonlar Ligi'ni kaldırabilecek miyiz? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde şurada almamız gereken bir şey var. Almışız, tamam. Devam. Chelsea'ye karşı da ligi açıyoruz. Wow. Evet, Haaland'ı çıkardık. üç bir kaybediyoruz. İlginç. Adamlar amına golü almışlar. Arsenal fikstürü arkasından da Kevin Tierney, Xhaka iki sıfırda Arsenal'a kaybediyoruz. City olarak çok kötü başladık. Abi bu şaka mı? Üstüne de bir de Liverpool maçı. Vay vay anam vay. Darwin attı, Jota attı. iki sıfır kaybediyoruz. Valencia şu anlık sessiz sedasız takılıyor. Onun yanına biz bir Bernardo Silva'yı alalım. Mahrez bir. bir sıfır zorla kazandık Bournemouth deplasmanı. Valencia kendine gelemedi şu anda. Evet, Valencia Wolverhampton'a bir tane attı sonunda. Valencia siftah yaptı Premier Lig'de. Videoda olmasa küfür ederdim. Küfür edilmiş Valencia biliyorsunuz. Ekstra performansı sergiliyor. Nottingham Forest'ta da bir tane attı, güzel. Foden ve Valencia ama bu takımlara karşı iki az arkadaşlar. Normalde Haaland olsa büyük bir ihtimalle her türlü beş altımız vardı. bir sıfır Brentford'u yeniyoruz. Valencia güçlü mü kaldı acaba bu ligde? Zayıf mı kaldı? Valencia bir tane de Aston Villa'ya attı. üç sıfır geçiyoruz. Güzel.
Güçlü takımlara kaybettik. Orası kötü çünkü yani şampiyonluk için çok ciddi yaralar aldık. iki sıfır Stevenage'i de yeniyoruz. Valencia burada da attı şu anda beş gol dört asist. Vay vay vay, Valencia'ya bak sen. Foden, Vardy bir bir. Leicester'a da puan kaybettik. Bu bayağı arkadayız ya. Valencia ve bak, ekip arkadaşları bakalım takımı toparlayabilecek mi? Valencia dört gol birden Fulham'a. Patladı Valencia. Sonunda patladı. Umarım devamı gelir Valencia'dan. Bir anda patladı Fulham'a. Fulham da yani kötü takım değil. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde Valencia ilk defa Şampiyonlar Ligi giyecek, forması giyecek galiba. Bakalım grubumuzda Fenerbahçe'den gelirse çok çok iyi olur var ya. Çok isterim ama çok zor. Fenerbahçe, uuu, Barcelona geldi. Abi Fenerbahçe'nin grubuna geldi ya. Real Madrid Liverpool'a denk geldi. Fenerbahçe ben Şampiyonlar Ligi'nde çıkamaz diye düşünmüştüm. Trabzon'a da okeyim. O da gitti. Evet, yapacak bir şey yok. Barcelona, Benfica, Celtic. Barcelona ile yarışacağız arkadaşlar. Jack Grealish'in yerine oraya biz gelsin şey Jack Grealish gelsin oraya, tamam. Barcelona deplasmanındayız. Lewandowski mi? Goat Valencia mı? Tabii ki Lewandowski oldu. iki sıfır kaybediyoruz Barcelona'ya. Barcelona'ya beraber çıkacağız büyük bir ihtimalle gruptan. Yani herhangi bir sürpriz beklemiyorum. Valencia De Bruyne Mahrez altı bir. Crystal Palace yeniyoruz. Bernardo Silva'nın hat-trick'i. Yavaş yavaş yukarılara doğru girdik. İlk dörde girmiş bulunmaktayız şu anda. Bernardo Silva attı. Bernardo Silva hat-trick. Bernardo Silva vitesi artırmaya başladı. Arsenal'da bir puan fark var ama ilk iki ile özellikle Chelsea ile aramızda on bir puan bir fark var. Bu da bize problem demektir. Benfica deplasmanı, Bernardo Silva yine attı. Bernardo Silva. Bernardo Silva açıkçası şu anda takımını sırtına aldı götürüyor. Enner Valencia hocam ben de buradayım dedi ve iki tane Everton'a sallıyor. Silva da iki tane salladı. Everton ve Everton diyorum ya. Valencia ve Silva şu anda el ele verdiler. Gol krallığı için yarışıyorlar. Manchester City'yi bir sıfır geçiyoruz. Devre arasında gol krallığına bakacağım bu arada arkadaşlar. Foden üç iki. Tottenham Hotspur yenmemiz çok kritikti. Sonunda biraz güçlü olan bir takımı yendik. Yani önümüzdeki takımların hepsini kaybettik. Orası ayrı bir konu. Ee, aslında Valencia kariyeri de güzel gelebilirdi ama şu an aklıma bu geldi. Kısa sürede bu olur. Valencia ve Bernardo Silva yine ikili attı. iki bir Celtic'i yeniyoruz deplasmanda. Oo, Valencia. Goat sakatlandı. Alvarez'i alalım hemen yerine. E, orta sahada şu İlkay Gündoğan'ımızı bir çekelim şuraya. Devre arasında yok daha Manchester United maçı. Alvarez, Fernandes, Bernardo Silva yine atıyor ve iki bir United'ı yeniyoruz. Manchester mavi yiyoruz. otuz beş kırk kırk altı iki iki. Onların ikisi de puan kaybı yaşamamış arkadaşlar şu anlık.
Evet. Newcastle deplasmanı bir bir. Kritik bir puan kaybı oldu. on yedi, on dokuz, on dokuz, otuz sekiz. on dokuzuncu haftada bakacağız. Maxwell Perrone yedeklerde sıkıntı yok. Bakalım Barcelona'yı yenebilecek miyiz deplasmanda? Oo, Jack Grealish. Tam diyecektim ki. Bir anda öne geçtik, bir anda geri düştük. Daha doğrusu beraberliğe yakaladılar. Yani bunu kazansak grup liderliği için çok büyük şans olacaktı. Çünkü Benfica geliyor. Ya sürpriz bir Benfica mağlubiyeti istemiyorum. Bernardo Silva attı bir sıfır. Bernardo Silva iki sıfır. Çok güzel çocuklar, bravo oyun. Valencia'ya geri döndüm ben. Valencia'yı alalım buraya. Enerjimizi de basalım. Hadi bakalım Valencia. Valencia Brighton'a karşı coşabilecek mi? Çeyrek final. Uzatmaya gitti. İlkay attı Deniz Undav. Penaltılarda Brighton'a elendik. Çeyrek finalde Carabao Cup'ta. Oo, talihsiz bir mağlubiyet oldu ya. Valencia sakatlıktan golle döndü. Julian Alvarez iki sıfır. Julian Alvarez yedekte değil mi? Tamam. Benfica deplasmanı kazanırsa gruptan çıkacağız. De Bruyne Silva iki sıfır kazanmayabiliyoruz. Çok güzel oldu. Haaland'ı bu arada Ajax'a sattık. Bakalım orada neler yapacak Şampiyonlar Ligi'nde. Chelsea deplasmanı, Valencia'nın golü ve Julian Alvarez doksanda attı. iki sıfır Chelsea yeniyoruz. Lider Chelsea'yi yendik bu arada. Bak bu çok önemliydi. Bu çok çok önemliydi. Evet, F A Cup Stoke City, Valencia De Bruyne iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Enner Valencia'da iki tane salladı Stoke City'ye karşı. Güzel. Valencia form tuttu tekrar sakatlıktan sonra. Arsenal galibiyeti lazım bize. Valencia De Bruyne iki bir. Yine Valencia var bu işin içinde. İşte bu kadar. Şampiyonluk yarışı gittikçe kızışıyor. İlk dört inanılmaz bir yarış içerisinde. Biz de şampiyonlar li-, lider Chelsea ile puan farkını beşe düşürdük. Bu çok önemli. Hata yapmamamız lazım. Şampiyonlar Ligi'nde sıfır sıfır kalarak gruplardan on bir puan ile ikinci çıkıyoruz. Güzel. Gol krallığına baktığımızda Ajax'tan Haaland'ı gördüm. Ajax neler yapmış grubunda, hemen şöyle Ajax'ı merak ediyorum. Fenerbahçe, oo, bu grup oo, bayağı zor bir grup ya abi. Liverpool ve Real Madrid yani. O Ajax çıkamamış ya. Vay be. <laughs> Trabzon çıkmış, ilginç. Liverpool gene deplasmandayız. Hadi Valencia. Foden, Nunez. Aa, beraberlik güzel. Liverpool deplasmanda beraberliğe razıyız. Kaybetmememiz çok çok önemli. Kazanamıyorsak kaybetmememiz lazım. Valencia. Hadi oğlum Reading'e yapıştır bir tane daha. Neyse olmadı. Devre arasında ben gol krallarına bakacaktım değil mi? Şu maçtan sonra bakayım arkadaşlar.
Valencia'nın golüyle üç puan alıyoruz. yirmi üçüncü hafta gol kralı Bernardo Silva on beş, Valencia on dört, Nunez ve Jesus on sekiz on sekiz. Bir de Harry Kane var. Valencia'nın ihtimali var arkadaşlar. Asist krallığında da bizden lider. Odegaard'ı bu ligde geçmesi çok zor. Messi getirsek belki o bile geçemeyebilir arkadaşlar. Bernardo Silva, Valencia, Valencia üç sıfır Wolverhampton'ı iki gol Valencia'dan geçiyoruz. İkinci sırada yerleşmiş bulunmaktayız şu anda. Valencia bir tane daha attı. Gol kralına baktık. Valencia iştahlandı. Valencia bir tane daha geldi. Premier Lig'de gol kralı olursa gerçekten inanılmaz büyük bir başarı bizim için bu. İki tane de Brentford'a, dört tane Brentford'a. Valencia açıldı açıldı. Arap atı gibi açıldı, durduramıyor. Durdurabilene aşk olsun. Southampton deplasmanı, F A Cup'tayız. Valencia, Rodri, yine Valencia, yine Valencia. Seriye bağladı Valencia. Kritik bir sakatlık, umarım bizim için problem olmaz. Aston Villa deplasmanı, Coutinho bir sıfır, iki sıfır. Oo, bu olmadı. Bu olmadı. Çok gereksiz bir üç puan verdik. altmış bir, altmış dört, altmış beş. Arkada Arsenal da var. O yüzden he, dikkatli olmamız gerekiyor. Juventus'a karşı kendisi ooo, Ronaldo'yu getirmişler arkadaşlar. Bakar mısınız en aşağıda? Vay vay vay. O da bize saplar var ya. Valencia Mahrez iki bir Juventus ilk maçta kazanıyoruz. Bir tık daha fark olsaydı güzel olurdu. Neyse. Önemli olan kazanmaktı. Leicester'da aman aman aman. Bernardo Valencia neredesin Valencia? Arap atı gibi açıldık dedik. Ederson sakatlandı bu arada. Çünkü gördüm oyundan çıkmış. Ortega gel buraya. Abi Valencia. Hadi Valencia. Vites düşürdün yine. Hadi Valencia. Hadi haydi. Neyse biz bu turu geçtik. Şampiyonlar Ligi'nde önemli olan turu geçmemiz. Ama lig çok kritik ya. Abi ligde birazcık daha toparlamamız lazım. Ciddiyeti kaybettik son iki maçta. Bravo Valencia. Bravo Valencia. Çok güzel. bir sıfır olsun bizim olsun. Valencia. Aferin Valencia. Chelsea puan kaybetti. Bir maç eksiğimiz var. Kazanırsak altmış sekiziz. Fulham deplasmanı. De Bruyne bir. Valencia bir sıfır bir sıfır. Diken ucunda gidiyoruz. Çok çok kritik maçlar. Mahrez üç hafta sakatlandı. Yerine Jack Grealish oynuyor oraya, sen gel. Sen de buraya gel. Tamam.
Evet, Crystal Palace deplasmanı. Hadi bakalım Valencia. Haydi Valencia. De Bruyne bir. Yine bir sıfır. Son üç maçı bir sıfır kazandık arkadaşlar. Çok kritik. Chelsea bir beraberlik daha kaldı. Liverpool aldı liderliği. üç puan arkasındayız. Averaj olarak da bir averaj eksiğimiz var. İnanılmaz bir yarış gidiyor ki Arsenal'da bizim sadece beş puan arkamızda yani. O da çok kritik. F A Kupası. Fulham deplasmanı iki bir doksan artı iki Bernardo Silva. Aferin Bernardo Silva. Çok güzel oldu. Bir de kupa kaldırabilsek. Yan kupa çok iyi olur. Julian Alvarez'den iki gol. Julian Alvarez hat-trick. Maximiliano Perone attı. Valencia sustu kaldı abi ya. Çok iyi gidiyordu ya. Evet, çeyrek finalde bir İtalyan takımı daha Inter gelmiş. Joaquin Correa bir sıfır kaybediyoruz. Devam. Everton deplasmanı zorlayacak bizi ama Valencia sustu. Valencia'dan gol üç dört dört iki inanılmaz. Son yarım saatte iki sıfır geride girdiğimiz maçı dört iki çeviriyoruz. Foden, Valencia, Alvarez, Alvarez. Valencia sonunda attı, suskunluğunu bozdu. Son dört hafta, son beş haftaya göre şampiyonluğu aldık şu anda. Şu anda liderlik koltuğuna oturduk ama Inter bizi perişan etti. Deplasmanda bize beş gol attılar. Vay be. Valencia attı ama hiç beklemedim skorda hakikaten. Gol krallığında maalesef bizden oyuncu yok. Jesus, Juventus'tan Ronaldo'yu görüyorsunuz. Asist krallığında da herhangi bir kimsemiz yok. Şampiyonlar Ligi'nde maalesef erken elendik. Yani Inter'e elenmememiz gerekiyordu. Neyse. Ligi kaldırabilir miyiz? Alvarez dört tane sapladı Tottenham'a. Wow. Averajda toparladık. Lideriz. Chelsea Liverpool karşı son maçlarımız. United, Newcastle United, West Ham United. üç United takımına karşı oynayacağız. Yarı final Wolverhampton. Julian Alvarez. Julian Alvarez. Adam yalnız çok attı. Valencia kendine gel be koç. Rodri buraya gel. Mahrez sen buraya gel. Julian Alvarez bir çıkarın ya adam. Hiç kopuk gibi gol attı son maçlarda. Neyse galibiyeti getiriyor muydu? Getiriyordu gerçi ya. Abi United'a berabere kaldık. Chelsea kazanmış abi. Gidiyor liderlik gidiyor. Premier Lig'de şampiyon olabilecek miyiz? Son haftalar Silva Silva Valencia De Bruyne beş sıfır. Son iki hafta Chelsea kaybetti Arsenal'a. Tekrar lideriz. Liverpool'la şu anda averaj olarak rahatız. Liverpool burada gidiyor. Phil Foden sakatlandı. Oo, son haftalarda kritik sakatlık. Dikkat etmemiz gerekiyor. Son maçlar. Southampton deplasmanlar her zaman zor. Abi ben Ederson'u almamışım.
Valencia bir puanla kurtardı en azından. Chelsea yine kaybetti hem de Liverpool'a. İnanılmaz bir yarış. seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş. Yani averaj Arsenal'ın kazanma ihtimali yok gibi bir şey. Ama inanılmaz bir yarış var. Vay be. Burada da F A Cup'ta finaldeyiz. Tottenham'a karşı oynayacağız. O yüzden verime en son bakacağız. Burada almam gereken bir Ederson var. Ederson'suz oynamışız abi. Biz o yüzden Inter'den altı gol yedik. beş gol yedik. Ah, son maçlarını göremedim adamların. Neyse, Newcastle, şey West Ham deplasmanı, Valencia, Valencia, Valencia. Ligin son maçında hat-trick'ini yaptı, damgasını vurdu ve bize şampiyonluğu getirdi. Şampiyon Manchester City oluyor Valencia'nın sayesinde diyebilir miyiz? Çok büyük pay Valencia'da var arkadaşlar. seksen sekiz gol attık. Bunlar boşuna gol arkadaşlar. seksen sekizde puanımız var. Ama inanılmaz bir yarış oldu ya. Düello da olsa gerçekten yıkılır yıkılır da ayaklarda kalırdım. İnanılmaz bir son oldu. Gol kralı Valencia. Harry Kane'i geçememiş abi ya. O suskun olduğu dönemde iki tane üç tane daha sallasa gol kralı olacakmış. Ama yirmi dokuz gol Premier Lig'de çok iyi. Jesus'u, Nunez'i geçti. Bernardo Silva da geçmiş bu arada. Asist kralı o Valencia. Burada da asist kralı bizden. Adam Odegaard'ı geçemeyiz. Odegaard'ı saymazsak asist kralı Valencia diyebiliriz. Ligin son maçına geldik. Ligin bitirdik. Gerçi F A Cup finali. Valencia otuz sekiz gol otuz iki asist. Bu takımda De Bruyne var, asist makinesi. De Bruyne yedi gol dört asist. Allah seni kahretsin De Bruyne. De Bruyne'nin dedim ki De Bruyne asist yapar, Valencia'yı coşar. Bu videoyu başlamadan aklımdaki düşünce buydu. De Bruyne ne yaptı böyle ya? Biz o yüzden zorlandık eminim ki. Valencia ne yapmış öyle, yetmiş gole katkı. Wow. Bernardo Silva da gerçekten helal olsun. elli altı gole katkı. Evet. Bölümü iki kupayla kaldırabilir miyiz? Richarlison, Harry Kane, Valencia iki bir oldu. Hadi iki iki. Ay, Tottenham'a ligde beş attık. altı attık daha doğrusu. Burada kupayı verdik. Olacak iş değil arkadaşlar. Evet, Harry Kane burada da Valencia'nın önünde asist krallığında, Valencia F A Cup'ta asist kralı oluyor. Konferans Ligi Hajduk Split'in olmuş. Ajax burayı kazandı Haaland'la. Haaland burada da yedi golle gol krallığına girmiş. İlginç. Liverpool Madrid kazandı. Vay vay vay. on on bir penaltılar, vay be. Ballon d'Or yani yok olmaz ama yine de bakalım kim olmuş merak ediyorum. Şampiyon Arjantin oldu. Muhteşem bir videodu arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Yorumlara bir Goat Valencia yazarsanız sevinirim.
E, hashtag başlatın ya. Valencia'yı yardırın yorumlarda. Valencia yorumlarını bekliyorum. Bütün Valencia yorumlarını kalp atacağım arkadaşlar. Evet. Tabii ki burada Paris Saint Germain'den Mbappe oluyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet. Gol kralımız Valencia. İnanılmaz bir sezonu geride bıraktık. yüz yirmi yedi gol attık arkadaşlar. Valencia emekli olur mu sanmıyorum ama yine meraken bakmak istiyorum arkadaşlar. Meraken bakacağım. Olur da emekli olursa belki Recen'i falan çıkarsa sürpriz bir şey yapabiliriz belki. Yok, kimse bırakmadı arkadaşlar. Zaten kaç yaşındaki Valencia? Niye bıraksın ki? Valencia daha otuz üç yaşındaymış ya. Daha yeni otuz üç oldu hatta. Evet, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi dur, dur, hoşça kalmayın. Hoşça kalmayın. Bir saniye. Daha bir kupamız daha var burada. Hoşça kal dedikten sonra gidenler kayıp. Abi burada beş altı yedi attınız abi ya. Valencia bir tane yine attı. yedi iki. Burada kazanıyoruz. Valencia ile iki kupayla tamamlamış olduk. Hatta üç kupa. İlk başta da süper kupayı almıştık. Doğru. İlk sezon iki kupa. Bu sezonda bir kupa aldık. Aslında bu bir sezona sayılıyor. O yüzden üç kupa ile tamamladık video arkadaşlar. Şimdi gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> bin dokuz yüz yirmi üç olsun.